Bu anlatacaklarımın uykusuz bir gecenin sonunda kaleme alınmış bir senaryo olduğunu söylemeyi çok isterdim. Ama ne yazık ki değil. Bu benim, eşim Elif'in ve küçük kızımız Defne'nin başından geçenlerin, o lanetli eve taşındıktan sonra hayatımızın nasıl bir karabasana dönüştüğünün hikayesi. Adım Hakan ve eğer bu kaydı bir gün birileri bulursa bilin ki en büyük korku karanlıkta gizlenen bir canavar değil, en yakınınızdakinin gözlerinde gördüğünüz o yabancılıktır. Her şey İstanbul'un kalabalığından kaçıp biraz daha nefes alabileceğimiz, bahçeli, eski ama ruhu olan bir ev hayaliyle başladı. Beykoz sırtlarında, ormana yakın, iki katlı ahşap bir ev bulmuştuk. Yılların yorgunluğu üzerine sinmişti ama biz bunu bir karakter olarak gördük. Gıcırdayan zeminler, hafifçe çarpık pencereler. Bunlar bizim için huzurun sesleriydi. Ta ki o sesler bize ait olmaktan çıkana kadar.